Pekala. İkinci sınav örneğimizle devam edeceğiz. Yine bir veri setimiz var. Burada olduğu gibi. Bu veri setinden sıklığı tespit edeceğiz önce. Sırasıyla yazacağız tabii ki. İşte 5'i 4, 4 ile 7 arasına, 4'ü 4 ile 7 arasına, 2'yi 0 ile 3 arasında diye diye diye. 4, 6, 3, 2 değerlerini elde edeceğiz. 15 olacak burası da toplam yine. Hemen hemen önceki sorularla aynıydı. 0 ile 3 arasındaki sıklığımız 4 olacak mutlaka. 8'den büyük veya 8'e eşit de 5 değerimiz olacak 3, 3 artı 2'den. Burada görmüş olduğunuz gibi. Görece sıklığımız 4 ile 10 arasında görece sıklığımız da ne olmak zorunda? 6 artı 3 bölü 15'ten, yani toplam veri sayısı bölü işte bizden istenen veri sayısı bölü toplam veri sayısı 0.6 gelecek. 8'den az olanların değerini bulmak için de 0 ile 7 arasındaki değerleri bulmamız gerekecek. O da 10. 10 bölü 15'ten. Bu zaten fix geliyor. 66.7. Böyle bir soru mutlaka geliyor yani demek oluyor bu. Yine burada bir kan grubu sorusu var. What is the probability that a randomly selected person has RH positive blood group? Blood group? Şimdi toplamı 0.34'müş. RH pozitif 0.30 olmak zorunda. 0.04 verdiyse RH negatifi. Sonra A'yı ve B'yi yine sırasıyla aynı mantıkla buluyoruz. A, B'yi bulmak için yapmamız gereken şey nedir? Bunların ikisini toplayıp, hatta şunların üçünü toplayıp birden çıkartmak 0.16'ymış. 0.14 kalıyor burada RH pozitif olanına. Dolayısıyla RH pozitif olan toplam kişi sayısı burada 0.88 olacak. Sonrasında B RH pozitif grubuna sahip olan kişi sayısında ikisini kesişimden buluyoruz. Kesişim kümesi 0.14'ten 14 gelecek, 14 kişi, yani 100 kişi varmış çünkü burada. Burada gösterildiği gibi. If we know that a randomly selected person has RH positive, what is the probability that this person has the blood group B? Şimdi RH pozitif olduğunu bildiğimiz bir kişi sayısı varsa, kişi örneği varsa 0.88 yapacak burası. Bunlardan yüzde kaçı veya işte oran olarak kaçı B grubu. Sözünü ettiğimiz gibi toplam RH pozitif kişi sayısı 88, 0.88 orana sahip ve bunlardan B olanı 0.14. B kesişim RH pozitif bölü B işte RH pozitif, direkt RH pozitif diyebiliriz. 0.159 geliyormuş bunun cevabı. Eğer 70 milyon insan varsa bunlardan kaç milyonu 0 RH pozitiftir diye bir soru gelmiş. 0 RH pozitif olan kısma bakacağız. 0 RH pozitif 0.30. Dolayısıyla 70 çarpı 0.3'ten 21 milyon elde etmiş olacağız. Bu soruları tamamladık. What is the mode of the blood group in Turkey? En çok tekrar eden, en çok sıklığa sahip olan kan grubu 0.37 ile ARH pozitiftir diyoruz. In a typical deck of cards of 52, there are four types of suits. 13 spades, 13 diamonds, 13 clubs and 13 hearts. Bunlardan 4 tanesini seçecek olursak, işte her birinden birer tane seçmek kaydıyla toplamda 4 tane seçecek olursak ne yapıyoruz burada? Hypergeometrical atacak olursak hypergeometrical yapıyorduk. Hypergeo distribution. Bunlardan zaten bahsederiz kısaca.
Dolayısıyla 13'ün birlisi, 13'ün birlisi, 13'ün birlisi 13 üzeri 4 bölü 52'nin dörtlüsü 52 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 52 eksi 4 faktöriyel. Buradan 48 faktöriyel gelecek. 13 üzeri 4 bölü 52, 51, 50, 49, 48'e kadar açıyoruz. Bölü 48 faktöriyel böldük. Şunları götürdük. Efendim söyleyeyim 52 ile 4 gider, 13 kalır. Efendim söyleyeyim 3 gitmiyor buradan galiba. Yok, 51'de gidiyor, 17 kalıyor. 2'ye buradan gider, 25 kalır. Buradan 0.105 498 gibi bir şey diyoruz. O da yaklaşık olarak 0.1055 eşit. Dünya Güzellik Yarışması'nda 10 kız varmış. Bunlardan kaçını kaç farklı şekilde birinci, ikinci ve üçüncü seçebilir diye bir soru var. Burada bizim için permütasyon yapacağız. Seçim sırası önemli. Birinci seçeceğimiz her zaman birinci, ikinci seçeceğimiz her zaman ikinci, üçüncü seçeceğimiz her zaman üçüncü olmalı. Dolayısıyla onun üçlü permütasyonunu alıyoruz. 10 faktöriyel bölü 10 eksi 3 faktöriyelden. O da bizim için 720 geliyor veya direkt 10 tane kızı birincilik adayı olarak koyduk. Bir tanesini birinci belirledik. 9 tanesini koyduk. 9'unu koyduk pardon, çok affedersiniz. Ve sonucunda 8'ini koyduk üçüncülüğe diye düşünebilirsiniz. 8.lik üçüncülük adayı olarak. 10 çarpı 9 çarpı 8'den 720'yi de bu şekilde bulmuş olabiliriz. Gerçi bir saniye. Bu kombinasyon dediğimizde seçiyoruz. Burada sıralıyoruz çünkü bir şey var. İlk üçe girecekleri sıraladığımız için permütasyon yaptık. Tamam, doğru. For a negatively skewed, left skewed, yani soldan sağa doğru bütün değerler artacak vaziyette which of the following is possible demiş. Şimdi mümkün olan en büyük olacak. Mod bir kere. Tekrar eden değer mümkün olanların en büyüğü olacak. Dolayısıyla bunlar şey kaç? 16'lar gitti, çok affedersiniz. Medyanımız, ortanca değerimiz ne oluyor? İkisinin arasında olacak. Ortalamayla modun arasında olacak genelde. Dolayısıyla 17'yi tercih ediyoruz burada. Ve 16 da bizim ortalamamız oluyor. Birazcık daha solda kalır her zaman. Yani çoğu zaman ortalama. Solda kalacak. Yani biraz daha az olacak. Medyan ortanca değer olduğu için daha ortada yer alacak. Mod da en çok tekrar eden değer olduğu için ağırlığı sağda olduğu için kuyruk kısmı en az veri bulunan kısmı sol tarafta olduğu için en fazla veri bulunan kısmı sağ tarafta olduğu için modumuz da sağ tarafa daha yakın olacak. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı gelecek. <clears throat> Sonra John ve Sam adında iki farklı işçi varmış. Bunlar porselen çay bardağı üretiyormuş. Çay altlığı üretiyormuş veya. %70'i John tarafından, %10'u ise John tarafından üretilen bu %70'lik dilime sahip çay altlığı için. Çaydanlık pardon. Çaydanlıktan işte %10'u defolu, %5'i ise Sam tarafından defolu. Yani Sam'in ürettiklerinin %5'i, John'un ürettiklerinin %10'u defolu. John %70'ini üretiyor. Sam de %30'unu üretiyor bu durumda. Yazdık sesi ilk başta. Sonrasında PDJ diye böyle bir olasılık verdik. 0.10'muş. PDS diye bir oran verdik. Bu John'un ürettiklerinin defol olma sayısı, şey oranı. Sam'in ürettiklerinin defol olma oranı. Sonrasında biz neyi arıyorduk? What's the probability that is produced by John? Defol olanlardan yüzde kaçı John tarafından üretiliyor sorusunu arıyoruz. Toplam defolu olanlardan yüzde kaçı? Toplam çaydanlıklardan olduğu gibi. Dolayısıyla P, C eksi D diyoruz. Değil mi? Sonuçta toplam üretilenlerden John'un defolu olanlarını arıyoruz. P, D kesişim C, J bölü P, D diyeceğiz bu durumda. Dolayısıyla D kesişim J neydi bizim için? 0.7. Bunu 0. Bir saniye, ben mi hata yaptım acaba? Yo, doğru, 0.7 çarpı, tabii ki 0.7 çarpı 0.10 artı 0.3 çarpı 0.05 diyeceğiz. Yani her birisinin toplamdaki üretim hatalarını toplam üretim oranlarıyla çarpıp toplayacağız. Dolayısıyla 0.085 elde etmiş olacağız. Ha tabii iş burada bitmedi. 0.085 değil cevap tabii bunun. Ne var? Bunlardan John'un ürettiklerini arıyorsak 0.7 çarpı 0.1 bölü 0.085 yapmamız gerekiyor. Bu durumda 0.8235 gelecek aynı. Başka türlü yapabiliyor muyuz? Hayır, yapamıyoruz. Başka türlü yapamıyoruz. İlk başta toplam üretilenlerden defol olanları bulduk. Toplam üretilenlerden toplam defol olanların yüzdesini bulduk. Oranını bulduk. Sonra bu toplam defol olanlardan Jack'in, pardon Jack deyip duruyorum deminden beri, John'un hatalı ürettiklerinin oranını bulmuş olduk. İki tane farklı koşul olasılık çözdük yani. Basketbol oyuncusu 0.60 oranında serbest atışları baskete çevirebiliyormuş. Sayıya çevirebiliyormuş. Bu oyuncu 7 farklı serbest atış yapacakmış. En az 2 şutunun başarılı olma olasılığı nedir diye sormuş. Burada binomial distribution yapacağız. Binom yapacağız yani. Çünkü attıklarımdan belli bir süreç var değil mi orada? 7 tanesini atıyorum. O süreç boyunca 7 tane attığımdan ilk ikisinin başarılı olmasını istiyorsam x büyük eşittir 2, 1 eksi x küçük eşittir 2 diyeceğiz. Pardon, en az ikisinin başarılı olmasını istiyorsam, ilk ikisi değil. En az ikisinin başarılı olmasını istiyorsam binom açılımını 1 ve 0 şeklinde yapmam lazım. 0 ve 1 şeklinde binomları açmamız lazım ki bütün olasılıktan çıkarabilelim. Burada binomunu yapmamızın sebebi bir önceki videoda açıkladığım gibi belli bir süreç var. Bu süreç sonucunda en az ne kadar neyi istiyoruz? En az ne kadar neyi istiyoruz? En az ne kadar neyi istiyoruz? Kaçıncıda neyi ne kadar istiyoruz? Bunları belirlerken binom açılımı kullanıyoruz. Binom mantığı da sürece bağlı olan değişiklik aslında. Yani işte burada giderek çoğalan bir üçgen var. Bu üçgenden kaçıncısından itibaren geçerli olur derken kullandığımız. Zaten burada Pascal üçgenine gidiyor konu. Pascal Triangle. Buradan kullandığımız bir işlem. Dolayısıyla 7'yi sıfırlı binom şeklinde açacağız. Formülü neydi? N'nin R'lisi çarpı işte birinci değer neyse artık. X üzeri n eksi r çarpı y üzeri r. Dolayısıyla 7'yi önce sıfırlı şekilde açtık, sonra birli şekilde açtık, topladık. Bunu birden çıkardık. 0.9812 elde etmiş olduk.
Demek ki ilk atışında isabetli şut olasılığı 0.9812'ymiş. Başka bir şey yaptık mı burada? Hayır, yapmadık. Yani burada 0.6'nın çok da bir önemi var mı arkadaşlar? Ben göremedim de 0.6'yı. Ha, var, doğru. Çünkü ana olasılığımız, genel olasılığımız 0.6. Bu 0.6. Bu da başaramama ihtimali 0.4. Burada x başarma ihtimali, y başaramama ihtimali. Genel başarma, genel başaramama ihtimali. Genel başarma ihtimalinden ne yapıyorduk? En az ikisini başarması gerektiği için ilk olarak üssü 0 alıyoruz. Diğerini 7. Bunun üstünü 1 alıyoruz. Bunun üstünü 7 eksi 1'den 6 alıyoruz. Da diyebiliriz. Bir saniye, ben mi yanlış yaptım bu durumda? Ben yanlış yaptım. X üzeri R. Önceki videoda belki yanlış yapmış olabilirim. Bu da x üzeri R, y üzeri x eksi r de diyebiliriz. Yani x'i y'nin yerine değiştirebiliriz. Orası çok önemli değil. Sırasıyla alttaki değer, üstteki değer eksi alttaki değer. Alttaki değer, üstteki değer eksi alttaki değer. 6 diye gidiyor binom açılımı. A specific washing machine has a probability of failure 0.01, 0.01 for a single wash, tek bir yıkama için hatalı işlem yapma olasılığı 0.01'miş. The owner of the washing machine continues to use it until it fails. Yani belli bir durumu sağlamayıncaya kadar. Yukarıda neydi? Sağlayıncaya kadar. En az sağlayıncaya kadardı. Burada hiç sağlamayıncaya kadar. Hypergeometric'te de sağladığı durumlar olduğu sürece diye çeviriyoruz onu. Dolayısıyla evet, 1 eksi p x üzeri işte p çarpı 1 eksi p üzeri x eksi 1 virgül x eşittir 1 2 ne kadar giderse artık. Ne kadara kadar başarısız oluyorsa. Ne kadara kadar başarısız oluyordur bu? En az 4 kez yıkıyorsa bunun başarısız olma olasılığı nedir diye sormuş. Gittikçe artan bir değer olacak. Sırasıyla işte 1 eksi p x küçüktür 4 yapacağız. 1, 2, 3 diyeceğiz. Burada bizi sınırlayan şey, 4 ile sınırlayan şey en az 4 kez kullandığımız durum. En az 4 kez kullanıyorsak ne yapacağız bu sefer? İlk 3 kullanımındaki bozulma oranlarını toplayıp dördüncüsünde bozulma olasılığını bulacağız. Tamamen mesele bu. Nasıl buluyorduk onu da? Şöyle buluyoruz. 1 eksi 0.01 burada vermiş olduğu değer çarpı 0.99 1 eksi 1 gelecek. Üssü 1 eksi 1 burada olduğu gibi kuralda. Artı 0.01 çarpı 0.99 2 eksi 1 artı 0.01 çarpı 0.99 3 eksi 1. Bunun mantığı dediğimiz gibi başaramayıncaya kadar tekrarlanan süreçlerle kullanılır. Başaramayıncaya kadar. Birinci denemede yukarısına geometric distribution dediği için orantılı bir distribution var. Yukarıda mesela daha ters orantılı bir distribution vardı. Bu da bir saniye yukarıda evet. Yok, yukarıda daha doğru orantılı, aşağıda ters orantılı bir distribution var. Çünkü burada çarpı formunda ya. X eksi 1 x eşittir 1 2 nereye kadar giderse artık. Burada 4'e kadar gitmiş. Dolayısıyla ilk 3 değerin geometrik açılımını bulacağız. Ki bunları da topladığımızda toplam başarısızlık olasılığını bulmuş olalım. İlk 4 denemedeki. Dolayısıyla 0.01 1 eksi işte köşeli parantez 0.01 çarpı 0.99 1 eksi 1 ilk denemede 0.01 olacak haliyle. Artı 0.01 çarpı 0.99 2 eksi 1 artı 0.01 çarpı 0.99 3 üzeri eksi 1 diye gidecek sırayla. Dolayısıyla birincide bozulma ihtimali 0.01, ikincide bozulma ihtimali 0.0099, 0,099. Üçüncüsünde kaç gelecek? 0 nokta işte kaç 0 bir saniye 0.99'un karesi diyor burada. 0.99 çarpı 0.01 0.0099, bunda sıkıntı yok. 0.0099, diğerinde bir sıkıntı var. Nedir o? 0.01 çarpı 0.99, tabii bunun karesini alacağız. Dolayısıyla 0.9 9801 elde edeceğiz. 0. Bir saniye, ben mi hata yaptım? Karekök işine mi aldım bunu yanlışlıkla? Karekök işini aldım az önce. 0.01 çarpı 0.99 çarpı 0.99. Evet bu. 0.009801 olması lazım. Bir daha bakalım. 0.01 çarpı 0.99 çarpı 0.99 0.009 9801 0.009801. Ona yaklaşık 98 de diyebiliriz. Topladığımızda bunların hepsini ve birden çıkardığımızda doğru 0.0 kaç geliyor burası? 21 0 1 8 mi? 801 mi? 701. 701 gibi bir şey gelecek. 0.02 21701 tarzı bir şey geliyor işte. Dolayısıyla buradan 0.97 0299 değerini elde etmiş olduk. Bu da yaklaşık olarak 0.9703 değerine eşit olacakmış. Şimdi buraları çözdük. Burayı çözdük. Efendime söyleyeyim. Şurayı çözdük. Burayı çözdük. Burası zaten aynısı bu arada arkadaşlar. Yani karelerini alıyorsunuz. Bir saniye. Şurayı çözdük. Burayı çözdük. Burayı çözdük. Burayı çözdük. Burayı çözdük. Burayı çözdük. Burası zaten aynı. Yani dolayısıyla hocamız çözmemiş sanıyorum. 49, 4, 25 gelecek sırasıyla bütün verilerin kareleri. 16, 25, 16, 64, 16. Bütün verilerin ortalaması kaç geliyorsa artık. 58, 62. Gerçi zihinden hesaplamaya gerek yok. Hesap makinesi olacak zaten sınavda. Direkt buradan yazarız geçeriz. 20, 16 ne 26? Yanlışlıkla sıfırladık neyse. 9, 49, 4, 25, sıfırlaması ki tamam. 81, 16, 25, 16, 64, 16. 305 gibi bir değer gelecek. Bu 305'i de yazdık bir kenara. Burası 305'miş. 12, 16, 21, 25, 34, 39, 41, 48, 51. Burası da. Ne yapıyorduk? S kare eşittir toplam x i'nin karesi, karelerin toplamı artı x üzeri çizgi bölü n, tabi bunun karesi bölü n eksi 1. Şimdi bu toplamlarının karesi, karelerin toplamı pardon 305'miş. Toplamlarının karesi kaç yapacak? 51'in karesi bölü terim sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'dur muhtemelen diyecektim. 10'muş. Bölü n eksi 1'den 9 gelecek. 51'in karesi, 51'in karesi bölü 10 bizim için 260,1 yapıyor.
Pardon. Evet, 260 virgül. Ben yanlış yazdım az önce. 206.1 gibi yazmışım. 260.1. Bunu da 10'a böldüğümüzde işte kaç geliyor? Yani zaten 10'a bölmüşüz bunu. 2601'i 10'a böldüğümüzde 260.1. Dolayısıyla 45, bir saniye, 45 değil, 44.9 elde edeceğiz. 44.9'u 9'a bölüp elde edeceğiz. Bütün değeri 44.9 bölü 9. 4.98 işte yaklaşık 5 yapacak. Burası da cevabımız Ceyhan. Yani burası ortalamaymış tabii. Ortalama. Ortalama dediği için bölü 10 yapacağım. 5.1 gelecek. Medyanımız kaç gelecek? Şurası 4.98 oluyor galiba standart sapması bunun. Evet, 4.98 oluyor. 89. Bunun range'i en küçük değeriyle en büyük değer arasındaki fark 7 zaten aynısı. Modu sürekli tekrar eden değeri 1, 2, 3, 4, 4 galiba. Değil mi? 4 bunun cevabı. 3, 4. Burasıyla aynı. Şu soruyla aynı hatta yani. Bir saniye. Şu soruyla aynı. Şu soruyla aynı. Keşke bir de soruyu bulabilsem, değil mi? Şu soruyla aynı. Yalnızca değerleri farklı. Değil mi? Değerleri farklıymış. Bunun medyanı, bunun modu 4, medyanı kaç gelecek? Sırayla yazalım şimdi. 2, 3, 4, 4, 4, 4. Kaç tane 3 vardı? Bir tane 3 vardı. 5. Bir tane daha 5 var. 6 yok. 7, 8, 9. Böyle olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 mi? Ben fazladan bir şey yazdım. 3 tane 4 var, pardon. 3 tane 4 var. Bunun ortanca değeri kaç? 4.5. Modu 4. Açıklığı da 7. Tamamdır. Bu kadar. Bunları zaten çözdük. Sırasıyla bütün distribution türlerimiz var burada. Standart sapma, standard deviation, standard yazılmamış mesela. Deviation. Bundan bahsettik. Binomial distribution'dan bahsettik. Ne dedik binom için? Belli bir süreç boyunca kaç kez başarıyorsak onun oranı. Geometric distribution kaç kez başaramadığımızın oranı. Hypergeometric distribution neyi ne kadar seçtiğimizin oranı. Dağılımı. Discrete uniform distribution. Bir kere bu önemli değil yani. Yani önemli değil derken bütün olasılıklar içinden expected value umduğumuz değerin oranı olacak ki zaten şurada kullandık onu da. Nerede kullandık? Şurada kullandık. Tamamdır, bu kadar. Kısa bir konu anlatım yetişirse yapmayı düşünüyorum. Buraya kadar sormak, söylemek veya paylaşmak istediğiniz bir şey olursa her zaman yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Konu anlatım bölümünde umarım nispeten kısa ve öz şekilde anlatabilirim. Çünkü biraz vakit geç oldu. Sabrınız, anlayışınız için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalınız. Mutlu günler diliyorum.